Merhaba arkadaşlar. Muğla Ortaca Varlıklı Emlak Yaşaryıldız. Bugün herhangi bir gayrimenkul tanıtımı yapmayacağız. Yalnızca takipçilerimizden ve sevdiğimiz dostlarımız yurt dışından geldiler. Burada tekne turu yapmak istediler. Onlara eşlik ederekten bu bölgenin güzellikleri, burada nasıl denizlerden faydalanabiliriz, neler yapabiliriz, bu güzellikleri size göstermek ve belli alanları da size tanıtmak için bu programı uyguluyorum. Arkadaşlar, teknemiz bizi Sarsala Koyu'nda alacak. Ortaca Sarsala Koyu arası 29 kilometre. Sarsala Koyu Dalaman'a bağlı. Dalaman'a uzaklığı da 12 kilometre mesafede. Burası Dalaman Belediyesi tarafından işletilmektedir. Ve bu da Sarsala Koyu'nun muhteşem denizi. Evet, burada teknemize bineceğiz ve daha sonra kaptanımızla birlikte yolumuza devam edeceğiz. Sarsala Koyu ve diğer koylar muhteşem bir doğaya sahip. Doğa ile tamamıyla bir cennete, yeşilliğe bürünmüş. Doğa mavi turkuaz suyun uyumu ile insanların ruhuna hitap etmekte. Dalaman Havalimanı'na yakın olan Sarsala, lüks yatların müşteri ve lüks yat sahipleri havaalanından Sarsala'ya gelip oradan da yatlarına gidebiliyorlar. Dalaman'dan Sarsala'ya giderken Kocagöl'den de geçiyoruz. Evet, bu arada Demirşah ailesine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize böyle bir tanıtımlarda eşlik ettiklerinden dolayı. Her daim mutlulukları böyle güzel bir şekilde devam etsin. Arkadaşlar, bölgemizde Kille Koyu, Sarsala Koyu, Aşı Koyu, Ekinci Koyu, Bedri Rahmi Koyu, Ayten Koyu, Osman Ağa Koyu, bu koylara tekneyle gidebileceğimiz gibi taşıtla da gidebileceğimiz koylardır.
Evet arkadaşlar, şimdi kaptanımız Engin Bey bizi bir koya getirdi. Sabah kahvaltı yapmadık. Sessiz sakin, ben çay demlim dedi ve burada kahvaltımızı yapalım dedi. Biz de geldik. Neresi diye sorduğumuzda
Martı.
Engin Kaptan
Martı koyu.
Martı Koyu diyor. Burası Martı Koyu arkadaşlar. Su berrak. Bakın balıklara. Balıklarla beraber burada yüzeceğiz.
Yalnız böyle şey yap.
Çayımız olacak. Çayımız olduktan sonra kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra tekrar Engin Kaptan bizi böyle güzel koylara götürecek.
Yapma öyle kendine.
Tamamen doğayla iç içeyiz. Bakın burada hiç doğayı kirletecek hiçbir şey yok. Yukarıda kayalar, orman ve aşağıda da güneşin parıltılarıyla birlikte, balıklarla birlikte tuzlu suyumuz var. Denizimiz var. Devam edelim arkadaşlar.
Burada sadece sessizlik, doğa, siz ve sevdikleriniz. Başka bir şeye ihtiyaç duymazsınız.
Evet arkadaşlar, koyları gezmeye devam ediyoruz. Yalnız size şunu söyleyeyim. Yaklaşık 10 yılın bitti, 11 yıldır buradayım ama bu koya ilk defa geliyorum. İçeride şurada bakın doğada eşekler, yavruları ve kimseler yok. Suyun berraklığını zaten anlatmaya gerek yok. Şimdi kaptanımızla birlikte konuşacağız. Bunun özellikleri nedir? Buraya nasıl geliniliyor? Bunların hepsini Engin Kaptan bize detaylı bilgilerini verecek.
Sizce de muhteşem bir manzara değil mi? Burada olmak istemez misiniz?
Evet arkadaşlar, doğayla iç içeyiz. Evet gençler, atlayın bakayım. Yuppi! Harikasınız. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Engin Kaptan.
Herkese merhabalar.
Engin Kaptan, 10 yılın bitti, 11. yıl buradayım ama ben bu koya ilk defa geliyorum. Bu koyun adı nedir? Özelliği nedir?
Burası Hüseyin Ağa Koyu. Dış göbünden çıkılıyor. Turlarımızı buralarda devam ettiriyoruz.
Engin Usta, şimdi takipçilerimiz de buraya geliyorlar. Bu bölgelerde gezecekler, tatil yapacaklar. Sakıncası yoksa ben sizin telefonunuzu da aşağıda bir link bırakacağım. Telefonunuzu vereceğim. Tatile geldiklerinde böyle özel olaraktan tatil yapmak isteyen, deniz turlarına çıkmak isteyenlere yardımcı oluyorsunuz değil mi?
Evet, oluyoruz. Her türlü yardımcı oluyoruz. İki aile olarak günlük 7-8 koy gezdiriyoruz. Kleopatra koyu, Merdivenli koyu, Göbün koyu, Martı koyu, Kurşunlu koyu, Dış Göbün, A Limanı, Hüseyin Ağa koyu, Akvaryum Tersane, Sıralı Bük, Bedir Rami, bütün koylarımızı gün boyunca dolaştırıyoruz burada. Yiyeceklerimizi, içeceklerimizi de getiriyoruz. Burada yardımcı oluyoruz. Her türlü mangalımızı da yakıyoruz. Her türlü yardım, çayımız, kahvemiz zaten var. Her türlü yardımcı oluyoruz gelenlere.
Süpersiniz. Arkadaşlar, hep size ne diyorum? O kadar şanslıyız ki size anlatamam. Bakın, milyon dolarlık yatlarla Aynı yerde yüzebilme özelliğine sahibiz. Biz istediğimiz zaman gelebiliriz. Ama ve lakin o milyon dolarlık yatlar senede bir, bilemediğiniz iki sefer gelecekler buraya. Hani soruyorlar ya, orada fiyatlar niye pahalı? Neden bu kadar pahalı fiyatlar? Arazi fiyatları niye pahalı? İşte nedenlerinden bir tanesi de bu. Engin Kaptan, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İleriki gittiğimiz koylardan da tekrar sizden detaylı bilgi alacağız.
Tamam, teşekkürler. Herkesi bekleriz.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İşte evet. Almanya'dan gelen takipçilerimiz ailecek gördüğünüz gibi huzurlu bir şekilde tatillerine devam ediyorlar. <laughs>
Hadi.
Evet arkadaşlar, Almanya'dan gelen arkadaşlarımız, takipçilerimiz, evet atlıyorlar. 1, 2, 3. <laughs> Süper.
Kalt, Cem?
Hadi canım.
Cem, ist kalt?
Evet. Arkasından Kaan Bey gidiyor. Wow. Serinledik bayağı, sağ ol.
Harika.
Evet arkadaşlar, şunu görüyoruz. Akvaryumda balıklar yüzüyor. Evet arkadaşlar, tüm bu güzellikleri keşfedebilmek için tekne turu şart. Göcek'ten günübirlik turlara katılabiliriz. Ya da bu şekilde tekne kiralayıp istediğimiz koylarda doya doya yüzüp denizin, güneşin, doğanın tadını çıkarabiliriz. Bulunduğumuz bölge içerisinde birden çok koy bulunmaktadır. Bu koyların hemen hemen hepsi yeşil ve mavinin şölenlerini bir araya getirmektedir. Genellikle nefes kesici bir doğa içerisinde akvaryum gibi olan bu koylara ulaşım teknelerle sağlanır.
Tabii ki bu koylarda geçen bir günün sabahı veya kapanışı lezzetli yemeklerde olunca tatilin tadı bir başkadır. Kendiniz ve sevdiklerinizle birlikte kiraladığınız bu yatlarda işte bu lezzetleri siz kendiniz de tatlandırabilirsiniz. Karadan ulaşımı olmayan yalnızca tekneyle gidebileceğimiz Yassıaca Adaları, Tersane Adası koyları, Domuz Adası koyları, Kleopatra Hamam Koyu, Akvaryum Koyu, Göbün Koyu, Yavansu Koyu, Martı Koyu, Sıralı Bük Koyu ve Cennet Koyu. Araçla gidebileceğimiz koylar ise Ayten Koyu, Osman Ağa Plajı, İnlice Plajı, Kille Koyu, Bedri Rahmi Koyu, Sarsala Koyu, Aşı Koyu.
Abi su nasıl? Nerede yüzüyorsun? Wow! <laughs> Şimdi Engin Kaptan, bu koyla ilgili bu koyun adı nedir?
Buyurun efendim. Bu koyumuz Sıralı bir koyu. Aslen Dip Bey derler buraya. Dip Bey koyu derler. Çok güzel, sessiz, sakin ve mükemmel bir suyu vardır. Herkese tavsiye ederim.
Evet, gerçekten gördük onu.
Çok çok güzel bir koydur. Karşısı yine Sıralı Büyük olarak gider. İlerideki görüyorsunuz ileri.
Sıralamayı yaparsak hangi koydan sonra geliyor burası?
Burası Sarsal'dan sonra Bedirami'ye giderken ilk koy.
Evet arkadaşlar, mutlaka mutlaka gelip de görmeniz gereken koylardan birisi.
Evet, Dip Bey koyu.
Zaten suyun berraklığını, temizliğini görüyorsunuz. Akvaryum gibi.
Bu anlatılmaz. Sadece yaşanır.
Evet. Her zaman söylediğim gibi yalnızca yaşamak gerekiyor.
Anlatılmaz, yaşanır. Evet.
O duyguları da umarım takipçilerimiz de sizinle birlikte yaşarlar.
Evet. Allah herkese görmeyi nasip eder inşallah.
Amin inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, günübirlik tekne turlarının ve yatçıların uğrak noktası olan Sıralı bir koyu, Göcek'in en güzel koylarından biri. Tatlı su ile tuzlu suyun buluştuğu Sıralı bir koyunda suyu gördük, cam gibi. Diğer koylara göre biraz daha serin burası. Lacivert suları Sıralı bir koyunun bir parçası herhalde. Doğayla tamamıyla bütüştü. Evet arkadaşlar, tekne turumuzu tamamlamış olduk. Geriye dönüşümüz başladı. Evet arkadaşlar, karşıda gördüğümüz koy Domuz Adası. Prens Adası olarak da biliniyor. Bir zamanlar adada bol yaban domuzu bulunduğundan buraya Domuz Adası denilmiştir. Domuz Adası özel mülkiyetlidir. Yani sahibi vardır. Dolayısıyla özel mülkiyet olduğu için de gidemiyoruz. Arkadaşlar, tekne turlarını düzenlerken aklınızda olsun. Bir yemekleri, yiyecek ve içecekler içinde olan var. Bir de yiyecek ve içecekleri kendiniz alıyorsunuz. Kaptan kendisi hazırlıyor. İşte belli istediğiniz bir koyda, güzel bir koyda onları size hazırlıyor ve sunuyor. Demirşah ailesi, tekrar teşekkür ediyorum. Kaan Bey, ayrıyetten drone görüntülerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gezi oldu. Umarım sizler de izleyicilerimiz de ufak bir ışıkta tutmuş oluruz. Geldiklerinde en azından ne yapabileceklerini, nerelere gitmesi gerektiklerini de bir vesileyle bizler de küçük bir şekilde tanıtımda bulunmuş olduk. Arkadaşlar, bölgeyle ilgili gitmek istediğiniz, görmek istediğiniz, yani bölgeyi tanımak babında soruyorum. Yerler olduğunda arayabilirsiniz, sorabilirsiniz. Bilgimiz doğrultusunda sizlere her zaman, her daim yardımcı oluruz.
Bölgeye yerleşmek istediğinizde gayrimenkullerle ilgili, burada eğitimle ilgili, okullarla ilgili, sosyal yaşantım, sosyal alanlarla ilgili bizler burada yaşıyoruz. Çocuklarımızı burada yetiştiriyoruz. Ondan dolayı gönül rahatlığıyla bu sorularınızı her daim sorabilirsiniz. Sizlere sağlıklı, mutlu, sağlıklı günler diliyorum.